Evet. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Ark Survival Ascended oynayacağız. O zaman kaldığımız yerden devam edelim. En son şu yukarıdaki tavanı yapmıştık. Sabah olmuş. Gece bitirmiştik oyunu çünkü. İşte, arkadaşlar işte bugün evimizi tamamlayacağız. Neden koşturmuyor bize? Ne koştur? Tamam. Arkadaşlar o zaman şöyle bu tarafa doğru ilerleyelim. Şimdi elimden kurtulamayacağım. Bir önceki bölümde seninle savaşmıştık. Ama şimdi kurtulmak yok. Böyle yenilirsin. Arkadaşlar ilk olarak ben Peter'ı evcilleştireceğim. Ondan sonra zaten Peter'ı evcilleştirdikten sonra bayağı işler kolaylaşacak. Çünkü uçmak bayağı her şeyi kolaylaştırıyor. Ama sanırım ilk önce Peter'ı evcilleştiremeyebilirim. Benim ilk önce bir şey yapmamız lazım. Arkadaşlar arkada bir bug vardı. Sadece ayaklarımızı sokunca şuraya soğukluk geçiyordu. Ölümcül bana soğukluk. Burada çok çoğalıyor sanırım. Bilmiyorum burada ne oluyor. Olmuyor, olmuyor. Ragnarok'ta mı oluyordu? Evet, Ragnarok'ta, Ragnarok. Ragnarok'ta oluyordu bu. Bu neden bu kadar büyük? Aa, minik Tra. Aa, minik Dodo. Hiç minik hayvan evcilleştirmemiştim. Evet Dodo değil mi? Evet. Evet. Küçük bir yavrum var senin. Biliyorum. Ay. Yavru. Ay ya. Bunlarmış yavru ataları o zaman. Şimdi. Yavrucacık bana saldırmıyorsun değil mi sen? Zaten saldıramaz diye biliyorum.
Ha, tamam. Dodo vurmuş bana. Allah'ım. İnşallah evimin yakınlarına doğmuşuzdur. Ya da Dodoların. Çocuk Dodo burada. Ay takmıyorsun değil mi sen? Gel buraya. J, zaten bir tane hayvan var. J'ye basalım gider. Gel buraya. Arkadaşlar hem bunları yememiz de zaten bize şey verdi. Deri meri verecek. Bunlar. Bir şeyim yok. Neden kaldı ki bu? Bu da yavru. Bu dişi. Yani hiç onları şey yapmamıza gerek yok da yani. Ben de şey yapmak istiyorum. Bu da erkek. Ve o zaman ben şunu annesinin içinden geçebilirim. Bölüme başladığımız gibi bunu yap. Ya dodolar saldırmaz ki ya. Ne saçma bir mekanik. Hele yavrular hiç saldırmaz. Evet bu dişi. Ve cacık sen de gel. Neden bu kadar gereksiz şeylerle ilgilendiğimi bilmiyorum, hiç sormayın. Çok gereksiz olduğunu ben de biliyorum. O ne yapıyor ya? Ha, U J'de şeyde J bu. Ha, tamam siz gelin. Ağırlık. Ne kadar ağırlık sorunu yaşadığımızı zaten. Nereye kaçıyorsun lan sen? Kaçma lütfen. Özür dilerim arkadaşlar. Yazık. Şey. Bunları küçükken alamıyoruz. Ya. Şu olsaydı çok iyi olacak. Gigantoraptor.
Bana mı geliyor? Herhalde evet. Vuruyor. Vuracak değil mi? Türk Cumhuriyeti Dodo Cumhuriyeti mi kurmuş bunlar ya? Bütün dodolar şey oluyor. Birini öldürdüğümüzde diğerleri de bana saldırmaya koşuyorlar. Sanki ben onları yenemiyorum bu eldekiyle. Yani dünya en ilkel silahlarından biri yani bu da. Birincisi kazma ama. İkincisi bu. Dostlar. Arkadaşlar kulaklık mikrofon kullanınca yani ses daha iyi geliyormuş, onu fark ettim. Yoksa <laughs> sesimin ne kadar berbat geldiğini hepiniz biliyorsunuzdur izleyenler. Diğer videolarımı. Çocuklar siz gelmeyin çocuklar. Ben öylesine oraya gittim. Gel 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 makarna. Hiç güzel şarkı söyleyemiyor. Koşun. Tek bildiğim şey koş. Dodolar neden bu kadar yavaş? Arkadaşlar ben hemen şunları şey yapayım. Eve götürüyorum, geliyorum.